Antalya'da yolun karşısına geçmek isteyen emekli öğretmen otomobilin çarpması sonucu hayatını kaybetti. Sanık ilk duruşmasında kazanın bir motosiklet sebebiyle meydana geldiğini öne sürdü. 21 Nisan 2024'te Konyaaltı Dumlupınar Bulvarı'nda meydana gelen kazada çimenlik alanda ailesiyle yolun karşısına geçmek için bekleyen 68 yaşındaki emekli öğretmen Mustafa Söylemez'e Hilal DG yönetimindeki otomobil çarptı. Mustafa Söylemez hastanede 42 gün süren yaşam mücadelesini kaybetti. Tutuksuz yargılanan sürücü Hilal DG, 9. Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki ilk duruşmada ehliyetini 18 yaşında aldığını ve o günden beri araç kullandığını söyledi. Motosikletten kaçmak isterken direksiyon hakimiyetini yitirdiğini ve kazanın bu nedenle olduğunu savundu.
Annem vardı, babam vardı. Hepimiz beraberdik. Ondan sonra bir anda bizim üstümüze sürdü. Babama vurdu. Babama önce alnı değdi. Sonra bir anda yere yığıldı babam. Ondan sonra yoğun bakıma kaldırıldı. Yani adaletin tesis etmesini istiyorum.
Zaten duruşma hakimi de kamera görüntülerinde olayın net olduğunu ifade etti. Amacımız sanığın en azından bu bilinçli taksirinin değerlendirilerek üst sınırdan bir ceza alması diye değerlendiriyorum.